Sen beni yeme.
Dur şunu düzel düzeltiyorum düzeltiyorum.
Sakın beni yeme.
Üç. Üç çıktı.
Yo yo bu elimden kaydı.
Tamam.
Üç.
Tut tut tut.
Düzgünce oynayın.
Anne tut tut tut.
Dört mü çıktı? Hmm, çok iyi. Devam edin.
Dur dur düzgün bari taş taşları düzgün koyun.
Göktü ver. Göktü verir misin?
Taşları düzgün koyun bari.
Göktü verir misin bana?
Sen tut tut.
Göktü verir misin bana?
Tut tut. Abuda.
Göktü verir misin?
Oyundaki en önemli oyundaki en önemli şeylerden biri düzgün taş.
Tut tut tut. Tut anne.
Özellikle satranç.
Anne tut anne.
Aferin dört geldi evet. Hadi oyna. Abilere de sıra gelsin. At sen taşını yavaşça.
Dur dur düşürdüm ta Taha kendi taşını düşürdü.
Akada, akada, akada.
Yavaşça at.
Al diyor.
Seni yiyeceğim yok sana geliyor. Benim.
Tamam sırayla oynayacaksınız.
Aha bir, iki, üç, dört,
Aldım.
Şimdi sen oyna anneciğim.
Yok Yav Yavuz sen attın mı az önce?
altı. Seni yedim Yavuz.
Ne çıktı? Dört çıktı.
Dört çıktı.
Seni yedim.
Dört diyordu zaten hep.
Yeah. Niye gülüyorsun ha? Niye gülüyorsun?
Aferin sana. Dört ilerle anneciğim.
Yedi.
Niye gülüyorsun bana?
Bitti anne bitti.
Bitti.
Ya.
Çok komik.
Gülme bana.
Ben bitti.
Tamam Yavuz gülmeyeceğim. Yoksa giderim eve.
Ya. Tamam. Gel Yavuz oynayalım. Anne anne anne.
Yavuz. Taş kimde?
Bak. Kaç şimdi? Beni zaten zaten.
Sen attın.
Zar olmaz zar olmaz.
Göktü ver. Göktü ver. Ver taşı.
Ben ben Aha Gökçe yanlışlıkla elinden düşürdü.
Dört.
Ottu.
Bir, iki, üç, dört.
Ottu.
Kusura bakma taş
Hadi bitti.
Nereye gitti aşkım?
gitmedi. Taş bir yere gitmedi.
Dört, beş, altı.
Ş- Şu anda olması gereken yerde sıra sıra gidiyor. Gökte orada taş.
Beş.
Şimdi Gökte atacak.
Ya dur. Bir, iki, üç,
Gökte attı mı?
Anne baktım.
dört.
Ben.
Taş çıktı. Yavuz alma.
Kaç, kaç, kaç?
Al.
Ben de.
Beş.
Abi tuttu.
Bir.
Dört.
Beş çıktı beş.
Abi çıktı dört.
Dört, beş.
Bana beş çıktı.
Hayır ben ben attım böyle beş.
Bana beş çıktı. Yo ben attım bana beş çıktı.
Hayır beş.
Ay.